Gerçek üzümler grubunda sınıflandırılan yaban mersini, yüzlek kök yapısına sahip bir bitkidir. Dip kısmından yeni sürgünler vererek odunsu çalı formunda büyüyerek otuz yıl yaşayabilmektedir. Güneş alan, hafif meyilli, drenajlı, hava akımı iyi, güney veya kuzeybatıya bakan alanlar yaban mersini yetiştirmek için uygun görülmektedir. Soğuğa ve ekstrem sıcaklıklara dayanıklı yapısıyla deniz seviyesinden yüz metre yüksekten başlayarak iki bin iki yüz metreye kadar yetiştirilebilmektedir. Yaban mersini yetiştiriciliğimize ilk olarak tesisimizin toprağının hazırlanmasıyla başladık. Tesisimizi kurduğumuz Elmalı bölgesinde yapılan toprak analizi sonucunda toprak yapısının ve pH değerinin yaban mersini yetiştiriciliği için uygun toprak olduğu belirlendi. İlkbahar başında otuz kırk santimetre derinliğinde çukurlar açarak dikimini yaptık. Dikim sırasında sıra üzerinde doksan santimetre, sıra arasında iki buçuk metre mesafe bıraktık. Bitki dikildikten sonra etrafına ise on on beş santimetre kalınlığında malçlar serdik. Yaban mersinlerimizin gübreleme, sulama ve budama işlemlerine de özen veriyoruz. Gübreleme işlemini dikim sırasında dikim çukurunun boş kalan alanlarına baltık torf doldurarak yapıyoruz. Dikimi ve gübrelemesi tamamlanan bitkimizin kuru bırakılmaması önem arz etmektedir. Bunun için iki günde bir damla veya yağmurlama sulama yöntemi kullanarak sulamamızı yapıyoruz. Ayrıca yabancı otların temizlenmesi ve budama yöntemlerinin kullanılmasıyla hasat öncesi yaban mersinimize verimliliğimizi artırıyoruz. dört ila on iki hafta arasında olgunlaşan yaban mersinimizin yaz sonunda hasadına başlıyoruz. Olgunlaşma periyodu doğrultusunda her gün veya haftada en az iki kez yaban mersini hasadımızı yapıyoruz. Meyvelerimiz taze tüketime sunulacaksa doğrudan satılacakları plastik kutular içine topluyoruz ve meyvelerimizi kendimize ait soğuk hava odalarımıza muhafaza ediyoruz. Yaban mersini yetiştiriciliğimize gereken çalışmayı ve önemi göstermeye devam ediyoruz. Meyve sertifikasyon belgemizi alarak Freeze Dry kurutma yöntemiyle yaban mersini hasadımızın bir bölümünü dondurarak muhafaza ediyoruz. Böylelikle kuru ve dondurulmuş yaban mersini ile tüm yıl boyunca ürün tedariki yapabiliyoruz. Yaban mersini yetiştiriciliğimiz yirmi beş dönüm arazi üzerinde yaklaşık on bin fidanla Çanakkale bölgesinde ticari amaçlı ilk yatırımdır. iki bin yirmi iki yılında yedi ton yaban mersini hasadımızla topraklarımız bizlere bereket vaat ediyor. iki bin yirmi üç yılında on ton, iki bin yirmi dört yılında on beş ton ve iki bin yirmi beş yılında on dokuz ton yaban mersini hasadı hedeflemekteyiz. Ayrıca iki bin yirmi üç yılı itibariyle kendi internet sitemizi oluşturarak yaban mersinimizi kuru, dondurulmuş ve reçel olmak üzere üç farklı ürün haliyle e-ticarette yer almayı hedefliyoruz.